Altın elbiseli adamda uzun zamandır beklenen bir motosiklet C B R bin R R. Zor bir motordur arkadaşlar. Öyle hani e, ben bindik bir süre kullandım bunu da süreyim falan diyen adamın alnını karışlarlar.
Tüm hayatını değiştirecek motosiklet sevdası henüz ilkokul ikinci sınıftayken İngiltere'de gittiği bir fuarda başlamış. Aşık olmuştu adeta.
Görür görmez aşık olmuştum o kıza. Böyle hafifti, zayıftı, güzeldi. Tam o zamanın standartlarına göre nefis böyle spor motosikleti. Hepimiz aşıktık ona.
Kaldırıma çıksak suç, yolda gitmeye kalksak problem. Heh ablacığım, ben senden bu hareketi bekliyordum ya. Ne kadar risk aldığımız, hayatımıza ne kadar değer verdiğimiz, başkalarının hayatına ne kadar değer verdiğimiz. Buyurun efendim, buyurun.
Triumph fabrikasında Peter Hakin'le beraberiz. Gittiğiniz her yerde herkes bakıyor. Sokağa çıkıyorsun, herkes bakıyor böyle falan. Zaman geçti, motor değişti. Sonra iki bin sekizde bin R R sahibi oldum. Fireblade sahibi. iki bin dokuzda çaldırdım gerçi. Sonra iki bin on ikide bir daha aldım aynı motordan.
İkinci kez bin R R'ım çalındı.
Onu, onu da iki bin on beşte çaldırdım. Şimdi iki bin on yedide yirmi beşinci yıl anısına işte motor geldi karşımıza.
Quick shifter ne güzel çalışıyor. Şıkır şıkır.
Kawasaki H iki ile hakikaten insanın kendini ve hayatını sorgulamasını gerektiren bir motor yapmış. Ya benim abi böyle yüz yirmi beş ile beş bin kilometre tecrübem var. Medeniyet alacağım falan. Kafanıza geçer. Kapak olur. Bir yerinizden çıkarırlar makineyi. Şimdi böyle kazançlarımızın azaldığı, gerçek enflasyonun gerçek olmadığı. Ben ölüyorum. Aa, göz göre göre ölüyorum ve hiç bununla ilgilenmiyoruz ya. Yapmak istediğim o kadar çok şey vardı ve ölüme bu kadar yakın gidiyoruz falan. Hani insanın standartlarının, hayat standartlarının hızla düştüğü ama çaktırmadan düştüğü.
Eğer üzerimizde korumalar olmasaydı şu an peynir olmuş. Lütfen korumalarınızı daima takın. Lütfen bütün ekipmanınızı daima giyin.
Geceleri böyle otoyolda falan giderken konunun komşunun, uyuyanların kabusu yani. Aa, böyle, böyle bu el işaretini görüyorum arkamdan böyle insanların ben geçtikten sonra. Bu bir yaşayan bir proje bir kere. Bunu yaptık ama bitti olmuyor. Bu da böyle yavaş yavaş bizle beraber yaşayacak. Size de tavsiye ediyorum. Siz de kendi motorunuzu kesip biçin. Kendinize has bir motorunuz olsun. Öyle sürüden ayrılın abi. Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Her yeri gördüm dediği zaman bile insan öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.